Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün NOCHE ile birlikte cezalı hani kütüphane vs açacağız. NOCHE hoş geldin bu arada.
Hoş buldum kardeşim. Yenilmeye hazır mısın?
Hazırım. Sen yenebileceğini düşünüyor musun cidden kütüphanede?
Evet.
Bak dün Sezer beni şansa bala vurdu, tamam mı? Şansa gitti tava attı ama bugün olmayacak. Böyle şeyler yaşanmayacak.
İyi hadi bakalım. Sen iddialıysan ben daha çok iddialıyım.
Tamam, neyine giriyoruz bak şimdi. İkimizin de UC sponsoru var değil mi? Ya benim şu an yok ama olacak büyük ihtimalle. 10.000 UC'sine. Ne diyorsun?
Ya kardeşim ben kendime sponsorum, hiç sıkıntı yok. Arttırıyorum iddiayı 16.000 UC'sine.
Tamam okey. Ne kadar diyorsun? 16.000. Tamam. Tamam, 16.000 UC'sine giriyoruz iddiaya o zaman.
Tamam.
Kabul müsün?
Kabulüm sen.
Tamam, ben de kabulüm. Arkadaşlar bu videoya hani beğeni atmayı unutmayın. 50K'ya doğru da ilerliyoruz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. O zaman hızlı bir şekilde bir kütüphaneyi kuralım. Gelelim. Arkadaşlar bu arada rakip göz olarak Noche'den de alacağız videoyu. Zaten onun gözünden bir de benim gözümden izleyeceksiniz. 16K UC'sine cidden VS'ye girdik. Tamam güzel. Alabileceğini düşünüyor musun NOCHE?
Ne kardeşim gel.
Gel ortadayım. Kayma var mı yok mu?
Var.
The blue team has scored for the first time!
Olmasın ya. Ne çıkmaz ki?
Olmasın mı? Tamam, tamam bekle kapatıyorum.
He olmasın ya. Tamam.
Hainlik yapıp arkamdan vurma. Tamam gel kardeşim.
Tamam, kapattın mı?
Gel.
Tamam. Neredesin?
Buradayım. Sen neredesin?
Buradayım. Tamam. Güzel.
Suculuk yakışıyor mu kardeşim?
Pusmadım ki.
Tamam.
Tamam. 1-1 oldu. Burada cidden pusmadım he.
Tamam.
Neredesin? Gördüm.
Oy ya.
Cover me!
Ne yaptın sen? Ne yapıyorsun?
Kaçma.
Kill!
Uy arkadaşlar. Bu arada NOCHE harbiden bilenlenmiş. Bilen neyse ondan olmuş bize.
Blender olmuşum kardeşim ben.
<laughs> Blender olmuşsun evet. Bilendiği için arkadaşlar çok şey oynuyor.
Neredesin?
Buradayım.
Nerede?
Buradayım kral.
Hile. Hacı kır.
Ne oldu? Var mıydın?
Ne?
Var mıydın?
Yo. Hile diyesim geldi diyemem mi?
Bu arada arkadaşlar NOCHE 90 FPS'ten oynuyor, haberiniz olsun. Tamam. İyi güzel. 3-2 oldu. Ne düşünüyorsun NOCHE bu konu hakkında?
Avans.
Avans. Wow.
Evet gel. Pacı pacı gel.
Gel neredesin?
Gel seni bir edeyim ben gel.
Tamam.
No mercy!
O ne? Niye öyle pustun orada?
Tuttun mu? Üstüne geldim yalancı.
Ses vermedin.
Yalan söyleme.
Reloading!
Tam üstümdesin.
Atacak mısın? O canın kaç? Nasıl ölmedin sen?
Bir. Ben olsam rushlar vururdum beni.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım.
Çok iyisin.
Eyvallah kardeşim, sen de iyisin bu arada.
Bravo, iyi iş.
4-3.
Clear!
Benim mallım. Tamamen benim mallım.
Bravo, iyi iş.
Cover me!
Neredesin?
Tamam base'imdeyim kardeşim. Sen neredesin? Gel. Çıktım base'imden.
Gel, ben de base'indeyim.
Tamam. O alttan mı kapışacağız? M4 vs mi açacağız yoksa?
Evet.
Tamam.
Bayağı base'indesin.
Base'inden yeni çıktım.
Atla üstüme.
Atladım. Tamam.
Aa, nasıl ölmedin?
Güzel. Tamam iyiyiz. Canım bu arada çok az. Yani.
Öldün bu arada.
Hiç yok.
No mercy!
Aa.
Hadi Luzy'ye.
5-5 oldu. De sen cidden yenecek misin?
Hadi Luzy.
Tamam güzel. Hadi Noche.
Sen beni yenebileceğini düşünüyor musun gerçekten?
Ya sen rahatta kal. Alacağım 16K UC'yi kardeşim. Bak UC dediğin zaman ben otomatik olarak kilitleniyorum yani.
Tamam peki.
Haberin olsun.
O DP.
Neredesin? Victor silah. O ne?
Aa.
Ne yaptın sen?
Bay bay.
Nerede pusuyorsun sen? Ne yapıyorsun şu an?
Ben yokum.
Niye sıkmadın sen az önce? Oğlum neredesin?
Base'indeyim.
Nasıl base'imdesin?
Benim base'indeyim.
Nasıl yani?
Bildiğin.
Emin misin? Hiç inanmıyorum şu an.
Evet.
Yo, buradan ses geldi. Bayağı base'indesin ya. Aa, bayağı base'indesin yani.
Sen neden inanmadın?
O ses tonundan anladım.
Ayıp ya.
Gel. Neredesin sen? Bak seni geçirtmeyeceğim bu arada.
Ortada.
Ben de orada.
Expired!
Tamam.
Ne? Bir daha söyle ne?
Avans. Avans. Bu avanstı avans.
Tamam. Neredesin?
Neredesin? Base'indeyim. Canın kaç? O anı sürmedin.
Yarıdan biraz fazla.
Anladım iş. Şey oldu. Vuramadım. Tamam.
Ama böyle kardeşim şey oluyor.
Güzel. Ne oldu?
Oradan geçerken şey oluyor.
Ha, anladım. Elimdeki silah var ya, ben büyük ihtimalle geçemeyeceğim. Haberin olsun. Elimdeki silah oyunun en kötü silahı.
Oyunun en iyi silahı.
Base'indeyim bu arada. Neredesin?
Bir dakika öksürüyordum.
Öksür.
Ne?
Oha! O silahı nasıl öyle kullandın?
Neydi lan? O neydi? Full ace attım bu arada.
Luzy.
Efendim.
Yeter mi?
Nasıl yeter mi? Ne demeye çalışıyorsun sen?
Normal.
Sen avans mı verdin şu an bana? Avans mı vermiş sayıyorsun?
Evet. Hepsi avanslı. Artık skor alamayacağım.
Anladım.
Gel, neredesin?
Base'imdeyim.
Yalancı.
Yo, base'imdeyim. Ne oldu ki? Aa!
Hiç bir şey yok, bir şey yok.
Aa, ben Adana'ya mı gitmişim? Antalya'ya mı gitmişim? Neredesin şu an? Gördüm seni.
Sana bir mininin bir oyunu göstereyim mi?
Oğlum bu silahı nasıl kullanıyorsunuz ya? Normalde kullanıyorum ama şu an hiç kullanasım gelmiyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Bugün oyundan soğumuş gibiyim yani. O tarz. Öyle söyleyeyim.
Hadi canım bir üstüne rushlıyorum. Neredesin?
Base'imdeyim.
Kesinlikle arkadasın.
Şey ne oldu?
Gel buraya.
Ne oldu?
Aa, oyun harifeymiş.
Tamam. Tamam güzel. 10-10 oldu. Bak seni geçirmemem lazım o silahı. Can doldurmam lazım.
Cover me!
Üstüme mi çıkacaksın sen?
Gel lan buraya.
Yok. Koş.
Kaçma. Aa, hile, hile, hile.
Oy. Ne yaptım ben? Oha. Gördün mü Emre?
Kapı hileyi.
Sen gördün mü Emre? Ha?
Niye kaçıyorsun?
Yarısı öyle gözü.
Gel hadi.
Geliyorum. Neredesin?
Target down!
Aa. Şey oldu arkadaşlar.
Güzelmiş. Ne oldu?
Vuracaktım ama heyecanlandım.
Ha?
Biliyor musun?
Ha? Başka?
Öyle yani.
Neredesin?
Neyse.
Killed!
Aa, bir şey diyeyim mi?
Aa, ne yaptın sen?
Bitti. Maç bitti.
Ciddi misin?
Vallahi pompalı verdi. Aa ne?
Bitmemiş galiba. Ne oldu? Ne oldu hoca?
Yanlışlıkla HS attım, fark ettin mi?
Evet. Evet fark ettim.
Gel.
Yok. Niye öyle istikrarlı üstüme yani geliyorsun?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Nasıl ölmedin? Bir dakika. Aha. Ne o, hangi silah o? Sen DBS'e mi geçtin?
Evet.
16 KUC'sine girdik ha.
Duvar yaparak beni vurabileceğini mi?
Niye öyle AFK kaldın sen?
Afrika kalmadım ki. Taktik.
Ben de öyle durdun.
Hadi gel.
Geleyim. Gel. Gel. Gelmen lazım. Oyna artık. Hadi. Oğlum ya atlayacaksın ya da atlamayacaksın. Ne yapıyorsun? Ben bu silahta çok kötüyüm ha. Dedim arkadaşlar.
Oy!
Ben niye bot gibi koşuyorum şu an?
Bilmem.
Vallahi yanlışlıkla vurdum.
Kara gümrük yanıyor.
Yani harbiden Karagümrük alev aldı. Neredesin?
Neredesin? Buradayım.
Base'indeyim gel.
Sen neredesin? Senin base'inde misin?
Ortadayım şu an.
Orta. Sen pompalıyı bırak ya.
Ne oluyor lan?
Bırak.
Haberden oynayamıyorum ya. Oy.
Bak seni kurtarmak için yaptım bu arada.
Güzel. Anladım. Anlıyorum. O ne?
Aa!
Karagümrük. Şerefsiz. Oğlum ben bu silahı geçemem ki.
Gel buraya.
Team victory!
Aa!
Aa.
Luzy. 16K GG.
Bir dakika. Nasıl? Bu videoyu atmıyoruz NOCHE.
Yok. 16K cemaat.
Bu. Arkadaşlar burası yok. Yok ya.
16K cemaat. Paramı istiyorum.
Bir şey diyeceğim ama.
Paramı istiyorum.
Bir şey diyeceğim. Niye böyle oldu?
Evet. Nasıl oldu?
Benim hayallerim vardı. Ben seni yenecektim. Aynı zamanda süre nasıl bitebiliyor ya? Nasıl oldu?
Şimdi şöyle kardeşim anlatayım.
Evet, anlat, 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 anlat.
Oyun çekiciliğime dayanamadı. Allah ben ne yapıyorum?
Evet.
Dur bir dakika baştan. <clears throat> Etkileyici sesimle konuşacağım. Oyun benim çekiciliğim ve yakışıklılığım karşısında dayanamadı. Ve dedi ki daha fazla karşıdaki rakibine de işkence çektirmeyelim.
Evet. Ne dedi?
Maçı bitirelim.
Anladım.
Eyvallah.
Tamam, ben sana UC'yi açacağım o zaman. Kapatıyorum videoyu.
Tamam kardeşim. Kardeşim.
Var mı demek istediğim bir şey? Gayet iyi de ellerine sağlık bu arada.
Var. Var. Bir daha beklerim. Bir daha beklerim.
Ben artık kütüphanedeki VSM arkadaşlar bitti. Yani artık kütüphaneci falan değiliz. Arkadaşlar video gayet güzeldi. Hani birer like atmayı unutmayın. 50K'ya doğru da ilerliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. NOCHE'nin kanalı da açıklamada var zaten. Bay bay.